Merhaba arkadaşlar, ben Duru Naz. Bugün sizinle hem eğlenceli hem de adrenalin ve korku dolu bir yere geldik. Ve Luna Park. Gördüğünüz gibi rengarenk süsleri var. Buradaki resmen bütün oyuncaklara gireceğiz. Gelin bakalım.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı. Hem adrenalin hem de eğlenceli hem de korku dolu. Hadi bakalım. Bende yükseklik korkusu var. Şuna çıkabilecek miyim bilmiyorum dönme dolaba.
Ben çıkarım. Ben
Duru çıkacakmış. Bakalım göreceğiz. Neler yapacağız. Cesaret edemediklerimize bineceğiz. Şu an en çok korktuğum trene biniyorum. Çok korkuyorum. Duru, sen korkuyor musun?
Diyorum. Hayır.
Hazır mısınız uçmaya?
Ben de korkmuyorum. Ben de korkmuyorum.
Korkmuyor musunuz? Korkmanız lazım. Kemerleriniz sağlam mı? Kontrol edin.
Anne sen dikkatli telefonu düşürme.
Duru sen beni boş ver. Kemerleriniz sağlam mı? Uçuyoruz.
Anne çok hızlanacak, telefon düşer.
Aa, çok yükseğe çıktık.
Anne bırak. Anne telefonu indir.
Oo, uçuyoruz şu an.
Anne hazır mısınız?
Evet.
Evet, ortaya gidiyoruz. Aşağı iniyoruz.
Haydi anne telefonu indir.
Ya korkmayın Defne.
Sen kork.
Anne
Aa, ya çok korkuyorum ya, duruyorum.
Buna da babama doğru yaptım.
Defne. Ya çok ben çok korkuyorum.
Ay gidiyor.
Orada kırıklık mı var, bana böyle geldi. Sanki demir kırıktı ya, gördünüz mü? Aa, sıkı tutunun. Aa! Bittim ben. <laughs> Çok heyecanlı zaten, çok korkunç.
İkinci, ikinci tur anne.
Anneciğim. Aa! Bak şurada çok dikkat edin. Bak sıkı tutun boynunuz. Annem ya, ben çok korkuyorum. Evet, evet, hazır mısınız uçmaya? Birden hızlanacak. Birden hızlanıyor.
Hazır mısın?
Evet. Annem. Bak kızlar, resmen sizin için kendimi feda ettim bak. Ben çok korkuyorum normalde bundan.
Ve
Aa! Ay, en korkuncu bu ya. Niye burada yavaşlıyor?
ben hiç varmadım.
Ya bu çocuklar hiç korkmuyor. Tek ben mi korkuyorum şimdi? <laughs> Çok korkunç.
Benim kasmalığım oldu.
Bitsin, bitsin ya. Bir de.
Hadi bye. Hadi bas bas.
Bir kere daha mı? Üç tur mu?
Anne.
Bu son değil mi? Şu an var korkudan korkudan var Defne'nin boynunu sıkmışım yani.
Bilmiyorum, galiba dört tur.
O derece kork. Acıyor mu anneciğim?
ya.
Çok korkuyorum.
Anne çok güzel eğleniyoruz biz.
Ben
Anne çok burası
Şu an çok
Yükseldim arkadaşlar.
eğlenceli.
Eğlenceli burası.
Neresi eğlence kızım? Korkudan ölüyorum şu an.
Eğlenceli.
Şu an çok korkuyorum. Gerçekten bak abartmıyorum. Kızlar, beyler siz korkmuyor musunuz?
Hayır.
Aa!
Anne dikkat et telefon.
Ellerinizi çekin, ellerinizi çekin.
Anne dikkat et telefon düşürmeye.
Telefonu, ellerinizi kaldırmayın bak demirlere çarpar kolunuz. Allah göstermesin. Tamam mı Duru?
Anne şu telefon çok
Aha gidiyor.
Ben yok korkmayın. Ben korkayım sadece. En çok ben eğlendim. <laughs> Bitti mi? Teşekkür ederiz. Ya şu an var ya acayip korktum. Çocuklar hiç korkmadı ha. Sadece ben korktum. Ölüyorum korkudan titriyorum.
Çıkış şurada, çıkış şurada.
Beni tutun. <laughs> Yaman gel. Yaman nasıldı?
Hala korku ne ya?
Nasıldı Yaman?
Korku ne?
Ne korku ne diyor ya? Teyzene sor, korkuyu o iyi biliyor. <laughs>
Şimdi korku tüneline gidelim. Aç, aç.
Evet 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 çabuk çabuk top girdi.
Üç tane attım.
Dur hepsi girdi içeri.
Üç tane girmiyor, benim suçum var.
Oo dur bayağı otuz üç. Çok doğru. Defne aynı ikinizi birden tutun. Buradan çok iyi gözüküyor evet. Duru hadi kızım. Defne ikinize de hem Duru'cuyum hem Defneciğim. Hadi. Oo Defne'ye bakın ya bak ne kadar yedi. Duru çok gol yedin.
Sen görmüyor musun burayı?
Bir de buraya bakalım. Oo süper. İkiniz de beraber kalacaksınız. Hadi bakalım. Yani şimdi taraf tutamıyorum. İkisi de benim kızım. Bak bak. <laughs> Gol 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 gol.
Ben de baktım.
Doğru doğru. Duru hadi kızım gol yiyorsun ya.
İçeride.
Elini sokma oraya.
Gelmiyor.
Oraya mı kaldı? Dur. Tamam attım. Gol. Dur Defne gel. Gol. Doğru doğru. Dur dur. Asım ne yapıyorsun ya? Küçük çocuğa yeniliyorsun. Yazıklar olsun sana be. Aslanım benim. Aslanım benim. Hadi bastır.
Evet, yeneceğim.
Bastır hadi gayret. Hayır Duru sakın yenilme bak. Sakın. Kız dayanışması hadi. Duru ne yapıyorsun? Hadi kızım kaleye kaleye. Elini koyma.
Nefes kaçıyor.
<laughs> Gol! Asım ne skor ne ya? Bu bir gerçek mi?
Evet.
Bu kaç bu? Altı mı? Kaç bu?
Yok, şu an üç, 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 bir.
Üç bir. Hadi bakalım. Oo!
üç iki mi? Aa!
Aa, olmadı bak.
Olmadı ki böyle arkadaşlar.
Olmuyor, bu adam hep yeniliyor ya kıza. Olmaz böyle.
dört iki.
Asım insan içine nasıl çıkacaksın kıza yenilmiş diye. Bir tane var.
Bu serki için. Tamam tamam tamam. Hop,
Hile yok, hile yok. Hile yok. Aa, adamı gaza getirdik. <clears throat> Adamı gaza getirdik ya.
Hadi çabuk.
Dört dört berabere. yirmi saniyeniz kaldı. Hadi bastırın. Bastır bastır. Hadi Asım, berabere kalacaksınız yoksa. Hayır. Asım ya. Kendi kendine gol attın ha. Kendi kendine gol attın.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
İki. Kaybetti. Kaybetti.